Taha Akyol, Karar Gazetesi. Erdoğan ve Nebati. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmalarında hep polemik önemli bir yer tutuyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin konuşmalarında da tabii bu unsurlar var fakat üslubu ölçülü. İçinden geleni doğru bildiğini söylüyor. Cumhurbaşkanı defalarca ekonomimize saldırılar olduğunu söyledi ama Nebati'nin açıklaması şöyle. Dışarıdan herhangi bir saldırı yok. Çok net söylüyorum. İçeride birkaç manipülatif, spekülatif işlem var. Öyle ya, bu çağda bir ekonominin batması, o ekonomiyle ticaret yapan, o ekonomiye para yatırmış, borç vermiş, bütün ekonomilere zarar verir. Türkiye en çok batılılardan borç ve yatırım aldığını ve ticaretini en çok batılı ekonomilerle yaptığına göre ekonomimizi niye batırmak istesinler? Bu dış güçler söylemi evet milli heyecan yaratıyor ama siyasi hataların üstünü örtüyor, yanlışlar sürüp gidiyor. Enflasyonla büyüme. Bakan Nebati'nin şu açıklaması da son derece önemli ve gerçeğin tam ifadesi. Dövizi düşürmek için yüksek faiz artışı yapabilirdik ama o zaman üretim bundan olumsuz etkilenirdi. Biz bir yol ayrımına gittik. Enflasyonla birlikte büyümeyi tercih ettik. Yüksek faiz zaten geçici bir acı ilaçtır. Ondan sonra sağlıklı büyüme yoluna girilir. 2001'de Kemal Derviş'in verdiği acı ilaçla bir yılda ayağa kalkan ekonomiyi AK Parti devralmış ve devam ettirmişti. İlaç yani reform yerine iktidarın tercih ettiği enflasyonla büyüme iktisat literatüründe büyük bir yer tutar. Fakültelerde okutulur. Bugün Türkiye'nin en güncel iktisadi sorunu da bu. Enflasyonla büyüme politikasıdır. Gerçi Cumhurbaşkanı enflasyon yok, hayat pahalılığı var diyor ama hayat pahalılığının sebebi enflasyondur. Ekonominin şişirilmiş olması. İkisinin anlamı aynıdır netice itibarıyla. Savaş gibi istisnai hallerdeki aşırı harcamalar bir kenara, iktidarlar seçim kazanmak için tüketim ve rantı körükleyerek ekonomiyi şişiriyorlarsa enflasyon patlıyor. Türkiye'de 1980, 1994 ve 2001 krizlerinin de bugünkü krizin de sebebi geneli itibarıyla bu. Tarihin dersi. 1994 yılında Başbakan Tansu Çiller'le Merkez Bankası Başkanı Bülent Gültekin arasındaki kavganın da konusu buydu. Sonunda her ikisi de saygın iktisatçı Profesör Oktay Yenal'dan rapor istediler. Birleşmiş Milletler tarafından Hindistan ekonomisi incelemeye gönderilmiş olan merhum Profesör Yenal derhal Türkiye'ye geldi. 2 hafta çalışarak Çiller ve Gültekin'e sunduğu uzun raporda Profesör Yenal sıkı para ve yapısal reform vurgusu yaparak şöyle diyordu. Unutmamak gerekir ki dünyada kalkınılması %60-70 enflasyonla sürdürebilmiş ve sonunda yumuşak iniş yapabilmiş ülke yoktur.
1994 krizi sebepleri, Çiller-Gültekin çatışması ve laf dinlemeyen Gültekin'in istifası ve Yenal raporunun ayrıntılarını benim Laf Dinlemedi adlı kitabımda görebilirsiniz. Bugün de enflasyonla büyüme politikası izleniyor ama sonunda yumuşak iniş mümkün olacak mı diye ciddi endişeler var. Bombalanan bütçe giderleriyle şimdiden 80 milyar liraya çıkan kur korumalı mevduat yüküyle, artmaya devam eden döviz kurlarıyla, %8 dolar faiziyle ve sanılanın aksine büyüyen cari açıkla nereye gidiyoruz? Yumuşak iniş mümkün olacak mı? Amacım polemik değil. Bu soru hepimizin ekmeğiyle ve ülkemizin itibarıyla ilgili. Yumuşak iniş, dış güçler, mandacı iktisatçılar gibi sözler tabanda bir süre psikolojik etki yapsa da maddi gerçekleri değiştirmiyor. Erdoğan bugün mandacı iktisatçılar dediği politikaları kendisi 10 yıl süreyle başarıyla uygulamıştı. 2020 sonbaharında faiz acı ilaçtır diyen de kendisiydi. Enflasyon beklentisi, piyasa faizi ve risk primi aşağıya yönelmişti. 4 ayda vazgeçildi. Bugünkü enflasyonlu büyüme yoluna tekrar girildi. Öyle bir safhaya gelindi ki Merkez Bankası eski baş ekonomisti Profesör Hakan Kara artık tek başına faiz yetmez, bütüncül bir program lazım diyor. Hükümet seçim kaygısıyla acı ilaçtan caydı. Ekonomide artık ameliyat şart. Özal ve Derviş'in yapısal reformları gibi. Yoksa yumuşak inişin mümkün olmamasından hepimiz korkmalıyız. İktidar dünyanın değer verdiği gerçek ekonomistleri dinlemeli mutlaka.